Sen bana yaptığın şakadan sonra benim alınganlığım oldu ya, sen onu başlatınca İlayda da daha sonrasında o zaman alınganlığa geldi mevzu. Ben de dedim ki bu sefer Batuhan bir şey başlatıyor, İlayda da arkasından söylüyor dedim. Bunun tarafla alakası yoktu. İlayda'nın senin lafını desteklemesiyle olay sanki iki katı oluyor.
Desteklemedim ki. Ben olayınızı bile bilmiyorum.
Yani
Çocuk senin arkandan hatta hani böyle üzüldüğün
Ne olayı, ben de olayı bilmiyorum ki.
Ortada olay yok.
için
İlayda, ben yine sana bir şey demedim.
Ben de bilmiyorum lanet olayı ya.
yok, anladım hayatım.
Orada da demedim ben sana.
Ben
Ortada olay da yok da ben anlamadım yani.
Taraflıkla da alakası yok. Olayın büyüdüğünü ve alınganlık mevzusuna geldiğini ima ettim.
Bak ha, olay diyor hala. Ben zannettim ki şaka mı alındı hani ya komik bir şaka yapmıyorsun Batuhan falan filan hani öyle bir şey diyecek zannettim ben. Gitmiş de bunu bir yere bir de bağlamış. Bir de oradan devam edecek yani. Böyle konu devam ediyor. Batuhan, Batuhan dedi, Batuhan dedi. Ya dedim dur bakalım. Orada şimdi dur bakalım dedim. Ben sana burada değer veriyorum. Tamam mı? Ben sana burada değer veriyorum. İyi bir yarışmacıdan çok iyi bir arkadaşsın benim için. Tamam mı? Bunu bir kenara bırakalım. Tamam mı? Umurumda değilsin dediğim şey ne biliyor musun? Bugün benim tek derdim o sayılarımı alabilmekti. Anladın mı? Bu oyunu alamasam da takım olarak kazanabilmekti. Şimdi bu takım olarak kazanabilmenin e, yan dallarından, tamam mı? Böyle iki bir tane bir tane erkekler varsa yanlış anlamanı istemiyorum hiçbir zaman bu konuşmada, tamam mı? Ama şu anda bu takım erkeklere değil bildiğin sana yükleniyorken bu kadar kolay alınamazsın. Daha güçlü olmalıydın, sorumlulukların daha üzerinde durmalıydın.
Evet. Evet.
Sadece Melis'te yürüyecek bir gemi değil o. Olamaz. Böyle bir şey Allah korusun yani. Ben size söyleyeyim. Hani bunu bir hafta idare ettik. Merve'nin umuduyla yaşıyoruz şu anda diyebilirim ben yani. Ama böyle olmaz.
Şunu söyleyeyim yani sen uluslararası bir sporcusun.
Aynen kesin.
Yani ufak tefek şeyler senin modunu düşüremez ya. Düşürmemesi lazım, anladın mı?
Ya mod
Hele ki şu anda asla.
Şakayla şimdi özellikle yani şaka birbirinize karşı siz daha yakın olduğunuz için şakayı şeyi gerçeğe ayırın artık. Şakayı anlamıyorsa birbirimize şaka da yapmayalım. Yani kaç ay oldu artık birbirimizi iyice gördük, bildik, ezberledik ya. Ve çok önemli, çok önemli dediğimiz bir oyunda, dokunulmazlık gibi bir oyunda özellikle karşı takımdan bir erkeği göndermek isteğimiz, yani kesin erkeğin gideceği garanti olması, böyle bir oyunda modumuzun düşmesi yani çok sinir bozucu.